Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yaşayan ölülerin saldırısı modunu oynuyoruz. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Sen hep.
Her zamanki gibi yere Memo.
Şu an başladık. Hangi yere?
Abimin olduğu yere.
Aynen.
E, eski öldürdüğüm yer mi?
İnşallah sen de zombi olmazsın. Zombi olsan var ya yerim.
Amin.
Vallahi ya şaka. Biraz uzak duralım birbirimizden.
Aynen, sosyal mesafeyi koruyalım. Hadi ya.
Oh be.
Zombiyim.
Ay.
Kim?
Aa, Mirullah.
Allah canım. Oha.
Mirullah. <laughs>
Çıkamadım ya.
Ne oldu Mirullah?
Memo öcüme.
Hadi. Sen de öl.
Ağzına silah Kamil Paşa lan, bu ne lan böyle?
Bak gel <laughs> bulamıyor ki önümdedir ma.
Çık şuradan.
Keskin oynuyor yukarıda biri. Memo ölmedi mesela.
Sen de bakayım. beş kişi kaldı.
Biri Memo.
O hop.
Beni geri zekalı mı zannettin?
Sen yaşıyor musun?
Kim?
Sen.
He.
Memo ölür mü Allah Allah. Memo ölümsüzdür lütfen. Ya niye donuyor orada ya?
Biliyoruz oğlum. <laughs> Her dakika ölüyorlar ha.
Mirullah. Buna balta atak ya.
<laughs> Zaten. Sadece bir kafasını görmem lazım.
Yat yere.
Bir kişi zaten.
Son kaldı.
Orada Mehmet'le üç canı var hayvanın.
Ölüm makinesini aldım bir de.
Bak nükleer bombayı açarsak kaybederiz.
İşte dua edeceksiniz. Hadi be.
Hop.
<laughs> Nükleer bence açamayacak.
Bir tanesi bana attı.
Can sanki donmuyor ya, bir tanesi bana attı diyor. Utanmadan.
Onu lan kim lan attı onu?
Gel lan.
Hop. Nükleer mi kullandın?
O ne annem o?
Daha var.
Sıradaki.
Sıradaki mi?
He.
Oha can kalmadı.
Hop lan.
Tabii sen ben değilsin ha.
Allah'ını seversen ne arıyor orada?
Neyse öldüm ben zaten ya.
<laughs> Bu ne annem o? Mal nereye gidiyordun ya?
Nereden sıkıyor ya? Şu an sağ köşede savunmasız. Üst üste gidersek duramaz. Mirula, bekle beni, beraber çıkacağız.
Hı?
Arkandayım. Hadi.
Çıkayım ya. İstediğimizi yapak ne demek yapamayacağız.
Bak taret kurmuş ona göre.
Oğlum çıkmayın.
Boşuna çıkıyoruz aynen. Hadi.
Ya bir git ya, burada oğlum olmuyor bir şey ya. Ne bak oluyor ne bir şey oluyor ya.
Elinde taret. Ağzına sıçayım.
Çıkın çıkın.
Atladı yere, atladı yere, atladı,
Atladı, koş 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 koş.
Abi!
atladı.
Abi!
Kaçma. <laughs>
Atladı yere. Atladı, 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 atladı.
Kaçma lan, ucundan alacağım.
Atladı, atladı. <laughs> Hadi, hadi öldürürsün. Lan Allah belanı.
Allah'ını seversen nasıl bastın ona?
Oha. <laughs> Dört kişi. Yaparsınız siz. Hadi ufak ufak.
Abi!
Hadi, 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 hadi.
Gel buraya lan.
<laughs> Sıçacaksınız alt taraf değil mi?
Hadi
Oh
Ağzına sıçayım
kestik
be.
ya.
be en sonunda.
Oh.
Ağzına sıçayım ya. Yukarı çıkacaktım, tareti koyacaktım, nükleer bombayı kuracaktım.
<laughs> Nasıl kaçıyordun lan öyle?
Seni, seni böyle korkuturum. Seni böyle korkuturum
Ya.
Ne mantım adam hiç baltayı elde tutmuş.
yani.
<laughs>
Seni böyle korkuturum.
Ebenin ya.
Umarım beğenmişsiniz. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Ben aynı yere gidelim oraya.
Ben keskin kullanacağım.
Aynı yer. Tamam, hepimiz oraya gidelim.
Tamam ben keskin kullanacağım.
Zombi çıkarsa tamam mı? Birbirimize kaçmayacağız.
Tamam ben keskin kullanacağım.
Bu ne mama? Ne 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 ne?
Şşş lan.
Gidecek.
Mirula.
Vallahi şakali hayati.
Oh, oh be. Korkma lan.
Korktum <laughs> yemin sen sandım ben.
Öbür yere mi gidelim ya?
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Hadi be.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Lan.
Bende silah yoktu ki.
Güzel zombi oldunuz. Güzeldi.
Ben bende silah yoktu, evet. Vallahi bende silah yoktu.
Biliyorum, biliyorum.
Nasıl biliyor musun? Bir tek keskin kullanacaktım.
Ağzına sıçayım adamın ya. Öldüremedim.
Ya uşak benim.
Yok yok.
Hadi.
Kaç kişi olduk lan bir anda.
on yedi üç, üç kişi kaldılar.
Aga be.
İki kişi kaldı.
Bir kişi kaldı. O da nerede? He, her zamanki gibi. Allah şimdi bir zombi oldu hep buraya puslasın ya. Pusun buraya. Burada mı değil. Vay canına.
Aynı o köşede. Gel gel buraya.
Nerede?
Bu yukarıda. Çatıda.
Hmm. Hangi çatı?
Sesleri geliyor.
Allah Allah. Hangi çatı?
Abi hop.
Up hop.
Öldüğüm yere gidin, öldüğüm yere gidin.
Nereye öldün sen?
Hap hop ne ya?
O pub değil miydi lan o? Neyin çatısında onu söyleseniz.
Bak.
Neye bakayım, nasıl bakayım arkadaşlar, nasıl bakayım ya?
Bak herkes oraya gidiyor zaten.
Gördüm.
Taret koymuş.
Ha yavşak.
Öbür taraftan gideceğiz o zaman. Taret oraya kadar dönemez. Koş aynen dümdüz git.
Bir defa vurdum, bir defa vurdum arkadaşlar.
Abi vuramıyorum lan.
Hadi be, ben de bir defa vurdum lan.
Tokattan bir rulla.
Bir defa vurdum. Bir tane kaldı.
Her birlikte gelelim üçümüz, üçümüz birlikte gelelim.
Bir tane kaldı. Oha ne kadar yapmış ya. Hadi üçümüz hadi. Tart bitti, tartı bitmişti, tartı bitmişti, tartı bitmişti, tartı bitmişti.
Aynen aynen parçalayın onu. Hadi.
Ağzına sıçayım. Bir defa vurdum, abim öldürdü sonra.
Patron Kiev.
Bir kere vurdum.